Şehir merkezinde yaptığı bu dış cephe kaplamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel oldu mu? Memnun musunuz sizce?
Tabii daha derli toplu oldu. Daha binalar daha modern oldu. Güzel oldu yani. Yapılan şey kötü olmaz.
Siz dükkan sahibisiniz değil mi?
Evet, evet.
Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz burada? 51 yıldır.
51 yıldır.
Şu anda
Şu profillerde biraz sıkıntımız oldu. Belediye başkanıyla falan görüştük. Yani çok çıkıntılı yapıyorlardı. Şimdi aslında şu orta kısımları istemiyorduk. Yine böyle yaptılar ama bilmiyorum nasıl olacak bilmiyorum. Yani çok öne alıyorlardı şu profil demirleri, sütun kısımları. Şimdi biraz daha kibarlaştı yani.
Dükkan sahibi olarak memnunsunuz şu anda.
Biz esnaflar olarak tepkimizi gösterdik. Biraz daha incelttiler. Yoksa çok daha öne geliyordu. Kolon kısımlar, direk kısımları.
Genel anlamda memnunsunuz.
Ya güzel oluyor tabii, güzel oluyor. Yani yapılan şey kötü olmaz. Başkanımıza başarılar dilerim.
Belediyesi'nin çarşı merkezinde yaptığı bu dış cephe uygulaması ile ilgili tek tip tabela uygulamasından memnun musunuz? Güzel oldu mu sizce? Düşünceleriniz nelerdir?
Şu anda tam eksikler tamamlanmasına rağmen güzel yani.
Beğendiniz, memnunsunuz yani.
Evet, evet.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Karabük Belediyesi'nin şehir merkezinde yapmış olduğu dış cephe kaplamaları ile ilgili görüşünüz nedir? Beğendiniz mi sizce? Güzel oldu mu?
Bence güzel oldu ama hepsini toptan yapacağım diye uğraştığı için biraz trafikte sıkışıklık oluyor.
Diğer türlü görünüş açısından ama beğendiniz.
Görünüş açısından beğendim.
Karabük Belediyesi'nin dış cephe kaplamalarından memnun musunuz? Güzel oldu mu sizce?
Memnun olduk, memnunuz. Güzel oldu. Çok güzel yani. Allah razı olsun. Şimdiye kadar böyle yani bir şey olmamıştı. Her taraf ayrı ayrı görüntü vardı. Şimdi tek tip oldu. Gayet güzel.
Karabük Belediyesi'nin dış cephe kaplamaları hakkında görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Memnun musunuz? Güzel oldu mu sizce?
Ya biz yapılan çalışmalardan çok memnunuz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yani çalışmalar inşallah Karabük geneline de yayılır.
Karabük Belediyesi'nin yapmış olduğu dış cephe çalışmalarından, tek tip tabela uygulamasından memnun musunuz? Nasıl oldu sizce? Güzel mi?
Valla güzel olacağını düşünüyorum. Tabii bu süreçte zorluk yaşayacağız. Bütün esnaf arkadaşlar zorluk çekiyor. Yani en kısa zamanda bitmesi ümidimiz tabii güzel olacak. Şehrin güzelleşmesi hepimize faydası var. Dışarıdan gelen bir insanın yani ön cephesi, ön yüzümüz burası. Tabii ki güzel olmasını isterim. Olacağını da düşünüyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.